Merhaba sevgili Oğlaklar. Mars 12 Kasım'a kadar Başak Burcu'nda olacak. Değişen enerji dinamikleriyle yabancı kültürler, eğitim ve seyahatlere daha fazla motive olabilirsiniz. Çok sayıda kısa ve uzun seyahat yapabilir, akrabalarınızla iletişimi yoğunlaştırabilirsiniz. Bugün 25 Eylül 2015 Cuma, Venüs günündeyiz. Kova burcundaki Ay, 7.02'de Aslan burcundaki Venüs'le karşıt açı yapacak ve ardından boşluğa girecek. Arkadaşlarımız ve özellikle bayanlarla ilgili konular sabah saatlerinde gündemimizde olabilir. Gün boyu boşlukta kalacak olan Ay, gece 22.44'te Balık burcuna geçecek. Oğlak burcundaki Plüton bugün ileri harekete dönüyor. Toprak grubu burçlar güçlü dönüşümler için daha fazla destek alabilecekler. Enerji gezegeni Mars bugün Başak burcuna geçecek. Toprak grubu burçların enerji ve motivasyonu yükselecek. Mars Başak burcundayken enerjimizi iş, çalışma ve günlük yaşamdaki detaylara daha fazla yöneltebiliriz. Mükemmele ulaşma çabamız bizi daha eleştirel ve stresli yapabilir. Bu durum sinir ve sindirim sistemimizi zorlayabilir. Mars 12 Kasım'a kadar Başak burcunda ilerleyecek.
Arkadaşlar, Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz